Çok teşekkür ederim herkese. Allah bereket versin, sağlık versin. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Ellerinize sağlık. Sağ olun.
Çok bereketli bir aydayız. on bir ayın sultanındayız. Çok bereketli bir hasat dönemindeyiz. Buraya geldiğimiz zaman çok özel bir kokuyla girdik. Ee, çok özel bir koku, bu şifanın kokusu, lezzetin kokusu, e, arabanın kokusu, e, bereketli hilalin kokusu, Mezopotamya'nın kokusu. Bu koku başka bir koku. Bu koku bize beraberinde büyük bir lezzet getiriyor, büyük bir şifa getiriyor e, ve büyük bir ekonomi getiriyor, büyük bir istihdam getiriyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin on dört yılında Tarım Daire Başkanlığı'nı kurduk. Bismillah deyip başladığımızda hemen burayla alakalı, Araban'la alakalı neler yapılması gerektiğini çalıştık. Özellikle biraz önce başkanım söyledi. Burada sertifikalı buğday çok önemli, çok zengin bir toprak var. Buğday çeşitliliğini çoğaltmamız gerekiyordu. O konuda hem Tarım Daire Başkanlığımız hem Tarım İl Müdürlüğümüz, oda başkanlarımızla çeşitlendirdik, çoğalttık, bereketini artırdık. Dünyanın en kaliteli sarımsağının tarlasındayız bugün. E, o yüzden bize düşen şey bunu daha fazla üretmek. Bunun birkaç tane yolu var. Birlik kuruldu. Kooperatif kuruldu. Daha fazla üretmenin yolu maliyetleri azaltmamız gerekiyor. Maliyetleri azaltmamız için de biraz önce başkanım söyledi. Özellikle enerji maliyetini daha azaltacak çalışmalar yapıyoruz. Sırf bundan dolayı Enerji A Ş'yi kurduk. Enerji A Ş'nin de geçen hafta imzasını attık. Sulanabilir arazide güneş enerjisini, çünkü bereketli hilalde güneş, en güzel güneş bizim güneşimiz ve bu güneş enerjisinden çiftçimizin daha çok istifade etmesi gerekiyor. Maliyetlerini aşağı çekmemiz gerekiyor. Daha fazla üretmemiz gerekiyor. Şu anda sarımsakta biz Avrupa Birliği coğrafi işaretine başvurduk. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak bunu niye yapıyoruz? Avrupa pazarında büyük bir beklenti var, büyük bir talep var. Dolayısıyla bu bize bütün dünyaya daha fazla sarımsak satmak için yeni bir network oluşturacak. Lezzetin başkenti Gaziantep, Araban sarımsağı sayesinde şifanın da başkenti olacak. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Burada büyük bir emek var. Annelerin, kız kardeşimin büyük bir emeği var. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu dolu, şifa dolu günler diliyorum.
Sayın Bakanımızın destekleriyle biz ilçemizi tarımsal üretimin merkezi haline inşallah getireceğiz. Bu konuda ciddi çabalar sarf ediyoruz. Sayın Bakanımızın da gerçekten emeği inkar edilemez. Tarımsal ürünlerin katma değer yaratılarak piyasaya arz edilmesiyle elbette ki çiftçilerimiz daha büyük kazanç elde edeceklerdir. Bu anlamda bizler daha dün Sayın Bakanım kooperatifimizin ana sözleşmesini ticaret odasında e, yönetim kurulu üyelerimizle, kurucu yönetim kurulu üyelerimizle birlikte imzaladık. İnşallah bir ay içerisinde de tescili bitecek. Şimdi ben bu kooperatifi çok önemsiyorum. Benim için bir belediye kadar önemli. Neden derseniz hep söylüyorum, ilçemizin tarıma dayalı bir ekonomisi var. Bu anlamda da bizim tarımı geliştirmemiz, üretim kalitesini yükseltmemiz ve tarımda makinalaşmamız mutlaka gerekiyor.
Özellikle ve özellikle kooperatifle ilgili, özellikle birlikle ilgili bütün çalışmalar yapıldı. İnşallah şu anda soğuk hava deposu ile ilgili de çalışma yapıldı. Çok güzel bir şekilde bir soğuk hava deposu da olacak. Muhafaza etme ile ilgili bir sıkıntı oluşmasın diye. Sayın Bakanım yine sizlerin büyük desteğiyle ve talimatlarıyla, e, Sayın Valimizin çok büyük hassasiyetiyle inşallah sarımsak işleme ile ilgili, toz elde edilmesiyle ilgili de şu anda bir proje hazırlıyoruz. Elimizden geldikçe Araban için e, gereğini yapacağız. Mutlu olduğumuz konu da e, Türkiye'de tek bir yer varsa o da Araban sarımsağı. Allah'ın izniyle e, hep bereket, hep bereket diyoruz Gaziantep içinde. Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Sayın Bakanım emir ve talimatlarınızı bekliyoruz. E, Araban Ovası'nda yetişen sarımsak gerçekten dünyada bir numara.
Evet. Nane kokusu ve sarımsak kokusu, biliyorsunuz nane de nefes. Özellikle bu koronada nefes açıcı baharatlar ihtiyacımız var. İşte doğal aşı, doğal ilaç, korona savar, şiveydiz. İftarda inşallah orucumuzu şiveydizle açacağız. Allah kabul etsin. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.